Çok üzüldü tabii çocuk olanlara. Gözümün önündeydi. Bir anda kayboldu. Şuncacık çocuk nereye gider? Nasıl korkmuştur şimdi?
Tamam kızım, ağlama artık. Halil şimdi her tarafa haber salar, el birliğiyle buluruz kızını. Kızım git annene bir bardak su getir hadi. Oğlum ne yaptın? Kadın helak oldu.
Polise eşkal verdim. Bir haber çıkarsa arayacaklar.
Ya haber vermezlerse ne olacak? Ne yaparım ben kızım olmadan? Bulsunlar kızımı.
Alo. Evet benim.
Allah'ım hayırlı haberler gelsin inşallah.
Dinliyorum. Ne?
Öldü.
Ne oluyor ya?
Ah benim kızım. Bari.
Anne tamam.
Kınalı kızım. Ne bahtsız kadınım ben. Melek oldu Bahar'ım, melek. Oh. Oh. Bahar'ım.
Selma Hanım. Bir sakin olun. Ölen falan yok. Ağır yaralı bir kız çocuğu bulunmuş. Şu anda hastanede tedavi altındaymış.
Oh. Yalan söylüyorlar. Çocuğuma bir şey oldu bana söylemiyorlar. Oh.
Anne bir sakin ol. Hangi hastanedeyse gidelim.
Ne oluyor ya? Ne hastanesi?
Bahar kayıp.
Aa! Ne diyorsun abla? Nasıl kaybolur çocuk?
Ağır yaralı diyorlar, yalan söylüyorlar. Biliyorum ben. Rahmetli babam da biraz fenalaşmıştı. Hastaneye gittik, kolonyamızı aldık. Ölüsüyle karşılaştık.
Ay Allah korusun.
Oh.
Anne böyle atacağına kalk gidelim. Hadi hangi hastanedeyse bakalım.
Doğru söylüyor Filiz. Hadi kalkın gidin bakın hemen. Hayırlı haberle gelin inşallah.
Efendim İpek Hanım. Yok. Ya bir tane ağır yaralı kız çocuğu bulmuşlar. Biz de şimdi hastaneye gidiyoruz. Tamam İpek Hanım.
Hadi o zaman. Kalkın bir an önce gidelim.
Nerede kızım? Kızımı verin bana. Ben annesiyim.
Ağır yaralı bir tane kız çocuğu getirilmiş. Görebilir miyiz hemen?
Bir saniye.
Filiz, Bahar mıymış?
Henüz bilmiyoruz.
Yoğun bakımda. Kendine gelmiş. Annesi kim?
Benim. Nerede kızım?
Yoğun bakım -1'de.
Ağır yaralı bir tane kız çocuğu getirilmiş. Görebilir miyiz?
Yakını mısınız?
Kardeşim kayıp o olabilir.
Yalnızca annesi görebilir. Beni takip edin. Ömer. Bahar değildir değil mi? Bahar olmasın ne olur.
Bahar'a bir şey olursa ben yaşayamam. Ya ölürse?
Filiz öyle söyleme. Bahar'a bir şey olmayacak.
Anne ne oldu? Anne. Anne ne oldu?
Selma Hanım. Bahar mıymış içerideki?
Anne bir şey söylesene.
Allah'ıma şükürler olsun Bahar'daymış. Ama
Aman.
içerideki kız Bahar'ı görmüş. Kazadan önce birliktelermiş. Bahar konağın oradaki ormanlık alandaymış.
Ne?
Konağa gitmeye çalışıyormuş.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Şükürler olsun.
İpek, sen gelmiyor musun?
Hayır Halil abi. Bahar'ı arayacağız.
Bu olanlar zaten senin yüzünden, senin acımasızlığın yüzünden.
Çok ileri gidiyorsun. Sabrımı zorlama.
Tartışmayı bırakıp Bahar'ı arayabilir miyiz lütfen?
Evet.
Filiz, bir haber alırsan muhakkak bana da haber ver. Bahar'ı bulacağız, merak etmeyin.
Siz geçin arabaya, geliyorum ben. Alo, Çopur. Şu sana bahsettiğim küçük kız var ya. Bizim konağın oradaki ormanlık alandaymış. Onu herkesten önce bul. Efendim Neslihan.
Ay çok merak ettik kocam. Bahar mıymış hastanedeki?
Hayır, değilmiş.
Çok şükür. Başka bir haber var mı?
Yok Neslihan, arıyoruz hala. Kapatıyorum ben. Telefonları meşgul etmeyelim.
Hastanedeki Bahar değilmiş.
Oh çok şükür.
Bahar'dan haber var mıymış? Arıyorlarmış daha.
Ah bir bulunsa şu kız.